De izin vermeyeceğini söylüyor.
<laughs> Ar- arkadaşlar.
Bu yüzden Bekiş yeni bir kaya kartalı yakalayıp onu eğitmeye karar veriyor.
Ar- arkadaşlar özür dilerim, sizi unutmuşum. Şu an Toca Boca oynuyoruz. Hadi başlayalım. Kamera açalım.
Ritüeli aniden tahmin edemeyeceğim şekilde yön değiştiriyor.
Arkadaşlar kamera açacağım, başka şeylerde konuşuyorum, özür dilerim.
Bir kartal yakalamak devasa bir uğraş ve başarı garantisi de yok.
Toca Boca'ya girdim. O zaman arkadaşlar siz de konuşalım.
Kartal yakalamanın ilk aşaması onu nerede bulabileceğini bilmek.
O videomu yüklendim çok diye merak ediyorum. Bunu yükleyip hemen bakacağım. Hemen ama hemen.
Bu dağda çok kartal görürüz.
Ha çıktık.
Bekiş kartalların sıklıkla bu dağlarda uçtuğunu söylüyor.
Ee, şu an kız okula gidecekti, okul okul. Okul nerede okul?
Yani buraya bir tuzak kurarsak bir tanesini yakalayabiliriz.
Ee, şurası da ha işte, buldum. Ha orası çok kirli ya.
Kartalın doğal avı tavşanlar.
Hiç sevmiyorum.
Onları yüzlerce metre yukarıdan tespit edebilirler.
Arkadaşlar bunu çıkacağım geri.
Biz de buna güveniyoruz.
Buranı hiç sevmiyorum.
Bekiş tuzağını kuruyor.
Ee, ben orayı hiç ama hiç ama hiç ama hiç sevmiyorum.
Basit bir tasarım ve kartalın yaralanmaması için
Böyle kirli, kirli yerleri.
gökyüzündeki kartal bu içi doldurulmuş ve rüzgarla salınan tavşanı, yani yemimizi tespit ediyor.
Başka okul var mı?
Ardından da kartal buradaki tavşan etini görüyor.
Başka okul yok.
Ve bu tezeğin altında da tuzağımız var.
Arası
Sonra da Bekiş, Evet. Bize nasıl çalıştığını göstersene.
Sana sevdaya geldim, yürüdüm İstanbul'a, yürüdüm ya ya ya.
Umarım bir kartal yakalarız. Batılı duyarlılığıma göre bu biraz zalimce.
Ay vururum sana sevdaya geldim, yürüdüm İstanbul'a, yürüdüm ya ya ya.
Ama nesillerdir kartalları böyle yakalıyorlar.
Ay vururum sana
Tuzağımızı kurduk. Artık bekleme zamanı. Günler ve geceler geçti.
yürüdüm ya ya ya. Ay vururum sana sevdaya.
Ama tuzak hala boştu. Bu sinir bozucu bir durum. Bunun ne kadar süreceği hakkında en ufak bir fikrim yok.
Eee Merhaba. Pas, merhaba.
Yani iş sadece kartal yakalamakla bitmiyor.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Aynı zamanda doğru tür kartalı yakalamak zorundayız.
Ben şu kızıma başvuru ver, yapmak istiyorum. Diğer okul hangisiydi?
Kazaklar sadece dişi kartalları eğitiyor.
Hangisiydi kızım?
Çünkü onlar daha güçlü ve iri ve eğitilmeleri daha kolay.
Ee, duyun bir.
Ama işin doğrusu ben buradan ayrılmadan bir kartal yakalamamız sanki hiç gerçekleşmeyecek bir hayal gibi.
Hmm, bir tane kağıt vereyim. Vereyim. Ee, nerede? Atatürk Atatürk Belediye Okulu İlkokulu.
Bu bekleme dönemi Kazakların hayatını daha iyi anlamamı sağladı.
Atatürk Belediye Okulu İlkokulu.
Kamyonlar ve elektrik gibi modern teknoloji ürünleri işleri kolaylaştırsa bile
Evet. Ee, um, kaçıncı sınıfta evlat kalım?
buradaki hayat oldukça zor ve her an yeni bir şey çıkıyor.
Ee, e, e, ikinci. İkinci sınıfta evlat kalınmış.
Bu gece ahırda nöbet tutmak.
Tamam. Bakalım okulun güzel geçmiş mi?
Ee, sürüdeki hamile hayvanları sürekli olarak gözetim altında tutmalıyız.
Geç, güzel geçmiş. Senin de güzel geçti tabii kızım.
Çünkü bazı komplikasyonlar olabilir ve
Hadi öğretmen daha gelmedi. Yani
ve ne olacağını bilemezsiniz.
bunun ismini yazdırırsınız artık. Evet evet yazdırırız. Hadi kızım bye bye.
İnanılmaz bir olay. Bir doğuma ilk kez şahit oluyorum.
Ama görüşürüz çok kötü.
Dur sen şöyle koy.
Şuna bakın.
Bu çantana koy, kaybolmasın.
<laughs> Çok etkileyici bir görüntü. Yeni bir hayatın
İlk işimizi biliyorum. Ne kanka? Kardeş. Kanka diyorum ya kardeşim.
şu güzelliğe bakın.
İn Türkçe tamam.
Bir haftayı aşkın bir süre Bekiş'le günlük tuzak kontrollerimizi yaptık. Ama tuzak bomboştu. En iyisi fazla umutlanmamaktı. Ama sonra dağın tepesine doğru yaklaşırken gözlerime inanamadım.
Hu hu! Bir tane yakaladık.
Gerçekten başarmıştık.
Arkadaşlar şu an size gösteriyorum bilmiyorum ama.
Çok az bir olasılık olsa da bir kaya kartalı yakalamıştık. Sadece bu da değil. Bekiş onun dişi olduğunu söyledi. Avlanmak için ideal. Ama şu an için Bekiş'in onu eğitebileceğine inanmak bana çok zor geliyor. Çünkü o yabani bir hayvan ve insan tarafından yönetilmeye de alışkın değil.
Bay bay anne. Bay bay kızlar.
Ama Bekiş kartalı sarar sarmaz bu kadim geleneğin nasıl çalıştığını görmeye başlıyorum.
Hadi bay bay. Kanka öğretmen ne zaman gelecek? Öf, sana merak eden
İyi mi?
Beyaz kuyruğundan yaşını tahmin edebiliriz.
arkadaşlar. <laughs> Aha.
Yaklaşık olarak iki yaşında.
Bir de de indi. Heh, geldim.
Bak buradan anlaşılıyor.
Gel.
Geleneğe göre ona Tirnek adını veriyoruz.
Niye aya geldin?
Bu Kazak dilinde iki yaşında anlamına geliyor.
Niye aya?
Çok güzel.
Geldi geldi ne getirdi? İşte işte geldi geldi.
Dikkat! <laughs> Bu çok iyi bir kuş.
Tiken miken bir haydi.
O tıpkı bir bebek gibi.
Genç olduğu için de eğitmesi kolay.
Geldi geldi haydi haydi.
Şuna bak. Gözlerimi ondan alamıyorum.
Geldi geldi.
Çok güzel bir kuş. Moğolistan'a geliş amacım eğitimli bir kartalla avlanmayı öğrenmekti.
Ay bu, bu, bu kim ya?
Ama şimdi bu işi Tirnek'le birlikte öğrenmeliyim.
Benim kankam kardeşi kanka. Nişi. Beni sevmiyorlar.
Onun kuvvetini hissediyorum. Bacaklarının gücünü de.
Sabran oldu mu?
Bebek sallar gibi. <laughs> Ama bunun öldürme içgüdüsü var.
Bu, bu da yeni geldi.
Sakinleşmesi için Tirnek'in başına bir başlık takıyorum.
Ee, teyze. Tamam tamam. Hadi hadi hadi. Alama.
Bekiş'e göre bir kartalı ehlileştirmenin sırrı ona aileden biri gibi davranmak ve onu iyi beslemekmiş.
Alama. Alamayacağım. Test eder içimize at eder.
Yemeği çiğ tavşan bağırsağı olsa bile. Bu tıpkı bir çocuğu kaşıkla beslemeye benziyor.
Test eder içimize hat eder.
Tirnek yılda iki ineğe eşdeğer miktarda et yer.
Ben geldim. Hoş geldin.
Ama işin sırrı onu fazla beslememek. Bekiş, şişmanlamış bir kuş, bırakın avlanma isteğini uçmaz bile diyor.
Gıcık kız.
Bu yabani kuş biraz sevgi ve ilgiyle insanın aslında düşman değil de en yakın arkadaşı olduğunu öğrenecek.
Yavaş yavaş herkes gel.
Ay, sen gene mi geldin gıcık?
Ben Tim Noonan, bir maceracıyım ve dünyanın en zorlu yerlerine gidiyor, en zorlu şeyleri yapıyorum.
Gıcık. Gene mi geldin sen gıcık? Gene geldim ben.
Ve bunları filme alıyorum.
Gıcık. Biz de oynama.
Şimdiki hedefim kartallı bir avcı olmak ve Moğolistan dağlarında tilki avlamak.
Kanka sen de bir. Kankalar siz de oynamayın. Vallahi kardeşim. Sen de benim de mi o, o çocuğu o, oynama yoksa bir çarparım şuradan.
Kazak göçebeler sıcak tutan giysiler yapmak için nesillerdir Tarsak tilkisinin kurşunu kullanıyor.
Tamam abla ya. <laughs>
Ama onu satın alamazsınız. Yakalamak için kartal eğitmeniz gerekir.
Ee, teker teker isminizi alıyorum kızım senin.
Ancak kocaman bir çocuk yetişkin olabilir.
Benim üç adım var.
İki gün önce eğitmenim ve işte bir kartal yakaladı.
Ne? Benim adım Sinem Su. Ee, Dudu.
Bebek sallar gibi. Ama bunun öldürme içgüdüsü var.
Hmm, sonra
Artık iş ciddileşti. Onu tilki avlamak için eğitmeye başlıyorum.
Elanur ve Dudu ya dedim. Duruyor Nur. Çok güzel ismin varmış. Bir tane daha var mı? Hı hı. Sizin adınız ne? Gül Aslan. Gül. Gül elma. Ha bir de gül. Bir de papatya Gül. Hangi ismini kullanıyorsun? Papatya. Papatya diye geçebilir. Tamam. Şuraya yazayım. Tamam, senin adını alayım. Benim Ela. Ela. Senin Ali. Ali. Senin korkunç Ali ile senin.
Elde etmelerine yer evlatlarımıza verdiğimiz
Sen ne bu çocuğa gıcık diyorsun? Aslında sensin gıcık. He he. Benim babam.
Savunma sanayinin yalnız dehaları Şakir Zümre bugün T R T Belgesel'de.
Doğru. Duramıyor arkadaşlar. Alacağım mı?
Wow! Burası Meksika.
Gelmeyi unuttuk bak. Gelmeyi unuttuk. Özür dilerim. Dilerim. Sakın bu çocuğa kötü davranmayın. Daha çok gelecek. Geç kaldığım için özür dilerim. Tamam tamam. Özür dilerim, kabul ediyorum. Tamam. Hmm, bu çocuk da mı senin kardeşin? Evet. Tamam. Bu ikisine kötü davranma sakın öğretmen.
Tamam. Allah Allah. Sanki sizin kızımız.
Bu aslan sürüsü Afrika'da bir nehir kenarında yıllarca yaşam sürdü.
Bizim de kızımız sayılıyor kız. Ben bir kere onu öğrettim.
Güç ve cesaretle donanmış acımasız avcılardı.
Daha çok, çok ama çok ama çok var.
Tüm vahşi doğaya korku salan katillerdi.
Daha bir tane daha var.
Her yıl olduğu gibi kuraklık bozkırı
Bismillahirrahmanirrahim.
Fakat bu defa
Euzubillahimineşşeytanirracim.
bu aslan sürüsü hayatta kalmak için mücadele etmek zorunda kaldı.
Daha var, daha bulduklarıma.
Bu onların hikayesidir.
Guç, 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 guç. Şu an kapıyı açıyorum şuradan size. Abisi. Yani.
Yoksa geçimini flamingo avcılığıyla sağlayan Güney Amerikalı yerliler mi? İnsanı anlamak, hayatı anlamaktır.
Hmm, acaba biz nasıl geçeceğiz? Sure. Ay. Tamam. Öğretmenim ama benim bundan sonra ne geçeyim ne? İlk önce bak sonra böyle böyle gidersin yani. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Şu var ya şu gösterdiğimi. Şöyle üstüne tutun, görüyor musunuz? Renk veriyor ama buradan pek iyi gözükmüyor.
Şu noktadan sonra artık su bu topraklarda o kadar
Şuradan şöyle yakından gösterebiliyor muyuz? Şöyle yaklaştırayım. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle kameraya tutun. Renk değiştiriyor ama siz uzaktan göremiyorsunuz. Ya.
Göremiyorsunuz şu an arkadaşlar. Şimdi yetimhaneyle hayatına devam ediyoruz. Bunlar da şimdi.
Onu koluna koy.
Sıkı tutun. Oğlum. O yüzden. Yok. Bence yararı olmaz.
Ağır.
O
Şimdi.
öğrenmek. Neler olacağını anladı. Evet. Bunu sana takacağım şimdi.
Gıcıklar.
Başlık kuşun sakin kalmasını sağlar ve kartalı ehlileştirip eğitmek için hayati bir araçtır ve iyi sonuçlar verir. Hadi Tirnek, bana yardım et. Tabii onu başına takabilirsem. Ol.
Hmm, merhaba.
Optimistim.
Merhaba.
Oh.
Ben de sizin yanınıza katılabilir miyim?
Oh.
Katılabilirsin.
Ne kadar da zor.
Gıcık. Niye geldin? Gıcık.
Aa, üzgünüm. Özür dilerim, özür dilerim.
Sen erkeklerin yanında yatacaksın ha?
Elimden geleni yapıyorum.
Ama ben erkeklerin yanında utanırım.
Deniyorum, tamam mı? Hadi. Hadi Tirnek. Hadi dostum.
Gıcık bir tane daha kız arıyorsan hayır.
Heh, oldu.
Sen git erkeklerin
Bu sefer başardık.
Evet.
yanında uyu.
Ava hazır.
Tamam. Güzel olur.
Hazır mısın?
İçin.
Onun daha bir hafta önce yabani bir kuş olduğunu düşünürsek, Tirnek'in bu kadar hızlı öğrenmesi şaşırtıcı.
Kanka neredesin? Aman bu gelmiyor.
Şu gözleri izle. Tamam, başlığı takacağım.
Siz burada yatın pisler.
Hadi bakalım.
Tamam.
Aa polis de bizim artık, eşyalarımız artık bizim.
Tamam.
Tamam.
Ee, biz sanki size veririz.
Beğendin mi?
Güzel.
Hey.
Başlığı taktıktan sonra onu okşamalısın.
Şimdi sıradaki adım yem olarak çiğ tavşan eti kullanıp Tirnek'i koluma çağırmak.
Onu ürkütme. Sakinleştir. Hızlı bir şekilde insanlara alışacaktır.
Bekiş'e göre diğer hayvanların aksine kartallar çok hızlı eğitilebilir. Uh!
<sighs> Aramıza hoş geldin.
Tirnek başlığı çıkardığında görevinin yiyecek bulmak olduğunu öğreniyor.
Hoş bulduk.
Bu çok önemli.
Ben de senin yanına yatabilir miyim?
Çünkü bir sonraki adımım çok daha uzakta ve av üzerinde otururken onu koluma çağırmak olacak.
Yatabilirsin. O ne biçim bir söz kız? Kanka hadi gel, gece oldu zaten.
Tirnek'in bana doğru süzülerek gelişi görkemli olduğu kadar aynı zamanda korkutucu da.
Arası
Umarım düzgünce konar.
Arası e.
Sayılır ama tam olmadı.
Hmm.
Her denememde aramızdaki bağ güçleniyor.
R S E.
Ara sıra pençelerini omzuma batırsa bile.
Ay, çocuğum. Şu an biz hızlı konuşacağım arkadaşlar. Biz konuşalım. Arkadaşlar.
Sonunda başardım.
Ee,
Onun zekasıyla gurur duyuyorum. Tilki avı artık çok da uzakta görünmüyor.
ee,
Bekiş bu mutlu olayı özel bir kazak yiyeceğiyle kutlamaya karar veriyor.
on bin abone çok az kaldı. Sizin sayenizde çok az kaldı arkadaşlar.
Koyun şerbetiyle.
Çok ama çok ama çok teşekkür ederim.
Tilkinin içindeki beynin şeref konuklarına sunulduğunu söylüyor.
Şu an çok yaklaştı ve onun için kutlama yapacağım dışarıda.
Hadi biraz beyin ye. Çok faydalı.
Dışarıda e, gideceğim, üstümü ıslatacağım.
Ee, bana beyin teklif ediyor. Al.
Ama
Elini uzatsana. Aa, düşürmek
Bakacağına ye.
e, şeyde yazda yazda yani e, yüz bin
istemiyorum. Bu beni daha mı zeki yapacak?
yüz on bir mi?
Evet. Daha mı zeki?
Ha, yüz on bir abone geliriz.
Evet, anladım. Harika. O zaman daha çok yiyeyim.
Sizin desteğinizle yüz bin, on bin abone çok az.
İhtiyacım var. Hmm. Tadı şaşırtıcı derecede güzel.
on
Tirnek'e ayak uydurabilmek için olabildiğince çok beyin yemeliyim.
on bin abone çok az kaldı. Çok teşekkür ederim.
Doğal içgüdüleriyle bu kadar hızlı eğitilmesi inanılmaz bir şey.
Geç sabah olunca.
Bence bizim ortak ve dost olduğumuzu biliyor.
Buna ya yine. Ay.
Bu da harika bir şey çünkü eğitmenim Bekiş beş gün sonra yapılacak geleneksel ilkbahar kartal yarışmasına Tirnek'le benim de katılmamıza karar verdi.
Bu ne ya, parlıyor bu. Ay ben kahvaltı edeyim ya. Of. Burada bir şey izliyormuş ha, çok güzel.
Burada her şey çok hızlı oluyor.
Ey berra tutu layla.
Yarışma için hazır olduğumuzdan emin değilim. Bu yüzden eğitimimizi hızlandırıyoruz. Bugün yapacağımız şey Tirnek'e sadece tilkileri kovalamasını öğretmek. Bunun için de elimde bir tilki kuyruğu var. Evet. Bakalım Tirnek bu kuyruğu tanıyıp üzerine atlayacak.
Ah mis mis mis.
Hadi tut. Doğada kaya kartalları, tavşan ve kemirgenleri avlarlar.
Arkadaşlar şimdi siz iyi diyeceksiniz ama başka şey yok. Bu da
Tilkiler iri olduğu için onlara pek saldırmazlar.
diyorlar ki bebeklere özel diyor.
Onu istiyor. Tilkiyi istiyor. Onu içgüdülerinden yola çıkararak eğitmeliyiz.
Başka bir oyun oynayalım mı?
Böylece bir tilkiyi yenebileceğini bilecek.
Bence başka bir oyuna bakalım. Minecraft diyorsun şurada Minecraft.
Hareketli bir hedefle başlıyoruz.
Giriliyor.
Aşağıda tilki derisi sürükleyen bir at var.
Minecraft oynuyoruz şu an, iyice görünüyor.
Evet, bu senin sınavın. Bakalım aç mısın?
Minecraft Pro.
Ha?
E, yazısı var.
Bu onun en büyük sınavı olacak.
Öf, sen de bir yüklen ya.
Doğruca uçup tilki derisinin üzerine konmalı.
Yükleniyor arkadaşlar.
Hadi.
Ee, likeler çok az geliyor ama e, likeleri çok atarsınız.
Bakalım yapacak. Hadi Sirnek. Hayır olamaz.
O zaman daha daha çok e, sevinmiş olurum ya.
Yapamadı.
Bakın size gerçekten de söylüyorum.
Kolay olacağını düşünmüştüm.
Ama ne ama ne ama çok güzel.
Ama kestirmeden gidemeyeceğim.
Çok sevinirim.
Bu düşündüğümden de zor olacak.
Onu da biraz çok atın. Öyle yüzlerde olmasın. Birer birer değil, onlarda olsun lütfen.
Moğolistan'ın ormanında askeri yetişkinliğe geçiş ritüeli için bir kaya kartalına Karsas tilkisi avlamayı öğretiyorum.
Arkadaşlar. İşte biraz özür dilerim. Bu değişik mi Minecraft? Şarj kaç ya?
Bugün rekabet üst düzeyde.
<gasps> Oo, çok olmuş bile.
Bölgenin en iyi avcılarını bu kartal turnuvası için bir araya getirdi.
Arkadaşlar şu an şarjda söktüm. Şu an düzgünce
Moğolistan'da bu onların olimpiyatası oluyor.
oynayabilirim. Şunu bir şöyle yapayım. Böyle yapamazsınız değil mi?
Erkekler arasında bir gövde gösterisi.
Bunu nasıl yapalım? Ha, her zamanki gibi şöyle yapalım.
Herkes gövde başı en en hızlı ve en gürültüsüz kartal avcılığını kanıtlamaya çalışıyor.
Her zaman yapıyorum. Ama bunu bir yere tutmalıyım.
Kartallar, şimdi tepeye çıkıp kuşlarınızı serbest bırakın.
Durun bir. Şunu önüme.
Bu adamlar hayatları boyunca kartalla avcılığı öğrenmişler. Bense
Şu an arkadaşlar yüzümü görüyorsunuz. Evde kendi başımayım.
bu işin önümü açtığını hissediyorum.
Ee, İngilizlerdeler. Şu böyle size sırada gösteririm.
Bugün onun büyük günü. Sirnek ilk kez bir kartal yarışına katılacak.
Şu an düzgünce gidiyorum ama size gösteremiyorum.
Günün en önemli olayı bu.
Ejderhaya döneceğiz.
Ben de onun kadar gerginim.
Yani.
İlk avcı öne çıkıyor.
Ejderha nerede ya arkadaşlar? Ejderha şu. Ejderha yumurtasına tıklıyorum.
Adam kartalını bırakacak ve kuş hızlı bir şekilde atın arkasından sürüklenen tilki derisini yakalayacak.
Ejderha yumurtasını elimde görüyorsunuzdur.
En hızlı kuş birinci olacak.
Aman ben niye böyle şeylerden <laughs> uğraşıyorum ki? Şu an düzgünce oynayabiliyorum ama size doğru düzgün güzelce gösteremiyorum.
Herkes sırayla kartalını bırakıyor.
Bunun için sevinemedim.
Ve artık Avustralyalı yabancının gerçekle yüzleşme zamanı geldi.
Bunu artık bile gidemiyorum. Ha böyle. Ya çıktım.
Bir sonraki yarışmacı biziz.
Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım.
Tamam.
Şu an giriliyor.
Sıra bizde.
Bir dakika giriliyor. Oyuna devam edeyim.
Şu an herkesin gözü bizim üzerimizde.
Hmm, geziyorum şu an düzgün bir yer bulmak için.
Hazır mısın? Başlığı çıkar. Ha?
Vay çok güzel burası. Ejderha şans.
Hadi. Kuş gün ışığına alışmak için birkaç saniye bekliyor.
Ejderha nerede?
Hadi git.
Arkadaşlar ejderhayı göremiyorum.
Sonra avına kilitlenip bir ok gibi fırlıyor.
Ender ejderhası mı?
Hı. Burası çok karanlık ya. Ola, güzel bir böyle sessizce bir yer arıyorum ama olmuyor.
İşte bu. Başardı.
Bulamıyorum. Çıkıp başka bir yere gideceğim ya.
Tirnek eğitildiği gibi yapıp tilki derisinin üzerine kondu.
Arkadaşlar şu an yükleniyor. Öf. Ay yanlışlıkla tıkladım.
Onunla gurur duyuyorum.
Böyle giriliyor.
Tirnek, Bekiş'in güvenli ellerindeyken harika bir haber alıyoruz.
Değil mi? Yaratıcı. Şöyle giriliyor. Minecraft.
Evet, birinci mi olduk, ikinci mi?
Böyle göreceğiz aslında tersine başlıyor.
Tirnek yarışmadaki en hızlı ikinci kuş oluyor.
Evet, ne diyor? Ay yanlışlıkla burun.
Son derece mutluyum.
Ee, arkadaşlar özür dilerim, benim alışkanlığım.
Tabii Bekiş de öyle. Bekiş herkesi kutlama yemeğine davet ediyor.
Videoda olduğumu unuttum ya. Çok özür dilerim.
Usta avcıların bu nadir buluşmasında yer almaktan büyük bir onur duyuyorum.
Öyle devam etsin. Ya niye çıkıyor bu oyun ya?
Bekiş'e göre artık Tirnek'i gerçek bir tilkiyle karşı karşıya getirmeye hazırız.
Püh. Şu an giriliyorum gene.
Üstelik bu işi yarın yapacağız. Erkenden yola çıktık.
Güzel bir ev bulacağım. İlk önce buradan uzaklaşacağım.
Birkaç günlük mesafedeki dağlarda tilkilerin görüldüğü haberi gelmişti.
Uzaklaşıyorum diyecekken yani başka bir yere gittim.
Şu an Çin sınırının çıplak gözle görülebildiği dağlara doğru gidiyoruz.
Ayarlar, ayarlar.
Orası kurtların, vaşakların ve tabii ki tilkilerin uğrak yeri.
Sabah yapıyorum, size göstereyim. Şöyle hava durumuna tıklayayım şuradan hava durumuna.
Umarım şansımız yaver gider. Bekiş bana tilkilerin kurnaz sıfatını hak ettiğini ve tek başına avlanan bir insanı alt edebileceğini söyledi.
Açıka tıklayın. Şöyle en üstte açık var. Tıklayın ona. Nasıl? Ee,
Kartınız yoksa sizi atlatabilir.
saat
Tilki zeki bir hayvandır.
At sırtında geçen bir günün ardından avlanma yerimizin hemen ötesinde kamp kuruyoruz.
tıkladım oldu. Siz zaten yapın. Öyle olmuyor. Öyle. Hadi uzaklaşalım.
Geceye hazırlanırken Tirnek için endişelenmeden edemiyorum.
Uzaklaşıyorum şu an, ev yapacağım. Şarjı şu an çok. Şarjım çok oldu.
Yarın onun için çok önemli bir gün olacak.
Eren hoş geldin.
Şayet avlanma esnasında içgüdüsel olarak öldürme eylemini gerçekleştirmeye kalkışırsa her an yaralanabilir.
Hoş geldin çok. Ee, şimdi daha çok dur be. Ya bir daha şimdi aldım ya. Ya bir dur, bir dur arkadaşlar.
Benim en büyük korkum bu.
Videomuzun sonuydu.
Haftalarca süren sabırlı eğitimin boşa gideceğini düşünmüyorum bile.
Yani bay bay. Abi şu an gözüküyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hayır.
Aferin öyle. Aferin öyle.
Bay bay.
Hayır.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Moğolistan'da kazak göçebelerle yaşıyorum.
Yorum da yapmayı unutmayın.